Renderforest.com.
Herkese merhaba çocuklar. Bugün Fen Bilgisi dersinde Canlılar Dünyasına Yolculuk ünitemizin sonuna gelmiştik. Bir bakalım neler öğrendik. Onunla ilgili iki tane testimiz var. O testleri birlikte çözmeye başlayalım. Evet, birinci sorumuzu okuyorum. Papatyanın bazı canlılık özellikleri verilmiştir. Üçgen yerine aşağıdakilerden hangisi yazılamaz? Papatya nedir? Bir bitkidir. Bitkiler solunum yaparlar, büyüyüp gelişirler, çoğalabilirler, boşaltım yapabilirler ama yer değiştiremezler. Cevabımız C. Geldik ikinci sorumuza. Annem marketten nokta nokta ve nokta nokta almış. Ela cümlesini tamamlamak için bir canlı bir de cansız varlık ismi söylemiştir. Hangisi diyor olabilir? Evet, süt nedir? Cansız, şeker de cansız olamaz. Çiçek canlı, saksı cansız. Evet, bu olabilir. O zaman cevabım B. C şıkkında da cansız ve cansız maddeler verilmiş. Gelelim üçüncü sorumuza. Bitkilerin yaşam döngüsü doğru sıralarsak hangi kelime ortaya çıkar? Evet, bitkilerin yaşam döngüsünü daha önce yine söylemiştik. İlk önceki aşamamız nedir? Tohumdur. Yani A. Daha sonra ne olacak çocuklar? Tohumun çimlenmesi L. Daha sonra genç bitki I. Daha sonra erişkin bitki M. Ne oluştu? Alim. Cevabımız C. Gelelim dördüncü soruya. Yukarıdaki varlıkları belli özelliklere göre sınıflandırırsak hangisi dışarıda kalır? Tuz, çiçek ve balık var. Tuz nedir çocuklar? Cansız bir varlıktır. Bitki ve balık nedir? Canlı bir varlıktır. Canlı ve cansız hangisi dışarıda kaldı? Tuz dışarıda kaldı. Beşinci sorudan devam ediyorum. Görseldeki varlıklardan hangisi kendi besinini yapabilir? Evet, daha önce de söylemiştik. Kimler kendi besinlerini kendileri yapabiliyordu çocuklar? Bitkiler kendi besinlerini kendileri yapabildikleri için cevabımız B. Altıncı soru. Yukarıdaki canlılardan hangisi doğal ortamında yaşamaktadır? Bakın burada ne var? Bir maymun kafeste, doğal ortamı değil. Balık akvaryumda, doğal ortamı olan denizlerde değil. Bunları eledim. Kuş havada uçuyor. Kendisi doğal ortamında yaşamaktadır. O yüzden cevabımız C. Yedinci soru. Aşağıdakilerden hangisi geri dönüşümü olmaz? Kitap Kağıt. Kağıt nedir? Geri dönüşümü olan bir maddedir. Olur. Pet şişe. Evet, olur. Meyve atıkları. Meyve atıklarının geri dönüşümü olmaz çocuklar. Doğada kendiliğinden yok olur zaten. Cevabımız C. Evet, arkadan devam edelim. 8. sorumuz. Su kirliliği aşağıdaki canlılardan hangisini en çok etkiler? Evet, su kirliliği hangisini daha çok etkiler? Tabii ki de suda yaşayan hayvanları. Yani burada suda yaşayan hayvan hangisi? Yengeç. Cevabım B. Evet, 9. sorumuzdan devam edelim. Canlılar ile doğal yaşam ortamları hangi seçenekte doğru eşleştirilmiştir diyor. Şimdi eşleştirmeyi yapalım. Bakın burası nedir? Bir çöl. Develer nerede yaşar çocuklar? Çölde yaşarlar. O zaman kırmızıyı pembe yıldıza getiriyorum. Papağanlar nerede yaşar? Evet, ormanda eşleştirdim. Penguenler de nerede yaşar çocuklar? Buzullarda. Onu da eşleştirdim. Eşleştirmelerim sonucunda hangi şık meydana geldi? A şıkkı meydana geldi. 10. sorudan devam edelim. Yukarıdakilerden hangileri yapay çevre için doğrudur? Yapay çevre neydi? İnsanlar tarafından ihtiyaçlar doğrultusunda oluşmuştu. Bozulduğunda tekrar yapılabilir. Evet, mesela köprü. Köprü nedir? Bir yapay çevredir. Bozulduğunda tekrar yapılabilir. İnsanlar tarafından oluşturulmuştu. Evet. Hiç bozulmaz. Hayır, bozulabilir. O zaman hangileri doğrudur? 1 ve 2 doğrudur. 3 yanlış. Gelelim 11. sorumuza. Aslan ve ceylan hangi özellikleri bakımından birbirinden farklıdır? Solunum özellikleri, hareket özellikleri, beslenme özellikleri. Evet, baktığımda solunum ve hareket özellikleri aynıdır ama beslenme olarak ceylanlar otla, aslanlar neyle beslenir? Etle beslenir. O yüzden cevabım C. Yukarıdaki cümlelerde doğru olanları yeşile boyarsak hangi seçeneğe ulaşırız? Hayvanlar kendi besinini kendisi üretir. Hayır. Kimler kendi besinini kendisi üretiyordu? Bitkiler. O yüzden bunu boyamıyorum. Su, hava, toprak cansız varlıklardır. Evet, doğru. Bitkiler genellikle tohumla çoğalırlar. Evet, bu da doğru. O zaman doğru cevabım ne çıkıyor? B. Evet, bu testimizi bitirdik. Gelelim neler öğrendik ikinci testimize. Birinci sorudan devam edelim. Özelliklerden bazıları verilen canlı türü aşağıdakilerden hangisi olabilir? Bakalım hangi özellikleri verilmiş? Hareketleri çok yavaştır. Kendi besinini kendisi üretemez. Yumurta ile çoğalır. Evet, hangisi olabilir çocuklar? Cevaplarda tavuk, kaplumbağa ve köpek var. Baktığımda kaplumbağa tam da o özellikleri taşıyor. Hareketleri yavaştır, kendi besinini kendisi üretemez, yumurta ile çoğalır. Cevabımız B.
Aşağıdaki olaylardan hangisinde hava kirliliği anlatılmamaktadır? Evet, A şıkkına bakalım. Sanayi bacalarından çıkan dumanlar hava kirliliğine neden olur. Bu hava kirliliğini anlatır. C şıkkına bakıyorum. Arabanın egzozundan çıkan dumanlar yine hava kirliliğini anlatır. Ama B şıkkında hava kirliliği ile alakalı bir olay anlatılmamaktadır. Üçüncü sorumdan devam edelim. Görsellerden hangisinde doğal çevremizi korumak için yapmamız gerekenlerden biri anlatılmaktadır? Evet, söylemiştik. Doğal çevremizi güzelleştirmek, korumak için bitki, fidanlar dikebiliriz diye. Buradaki yıldız kısmında yer alan resiminde de onu yaptığı için cevabımız C diyebiliriz. Evet, dördüncü sorumuz. Çevre korumayla ilgili slogan hazırlayan Yusuf hangi renk ile gösterilen sloganda hata yapmıştır? Çevre kirliliği ile ilgili slogan yapacağız. Ormanlar dünyanın akciğerleridir. Evet, olabilir, doğru. Suyu kirletme, canlıları öldürme. Yine çevreyi korumayla ilgili bir slogan. Doğru. Doğayı koru, yaşa, yaşat. Yine doğayla ilgili, çevreyle ilgili doğru. Ama dengeli beslen, uzun yaşa. Burada beslenmeyle alakalı bir slogan olduğu için mor renkle yazılan slogan hata vardır. Cevabımız A. Beşinci sorumuz. Yukarıdakilerden kaç tanesi doğal çevreye örnektir? Doğal çevre neydi çocuklar? İnsan eli değmemiş, kendiliğinden oluşmuş. Bakalım akarsular. Akarsular nedir? Doğal çevredir. Göller yine doğal çevredir. Barajlar yapay çevredir. İnsanlar tarafından oluşmuştur. Olmaz. Mağaralar yine nedir? Doğal çevreye örnektir. Kendiliğinden oluştuğu için. Bahçeler yapay çevre. Köprüler de yapay çevre. O zaman 3 tanesi doğal çevreye örnektir diyebiliriz. Gelelim 6. sorumuza. Yukarıdaki cümleler sırasıyla hangi ifadelere tamamlanabilir? Doğal çevreye örnek ve yapay çevreye örnek vereceğiz. Erciyes Dağı. Dağ nedir çocuklar? Doğal çevredir. Olabilir. Van Gölü yine doğal çevredir. İkisi de doğal olduğu için bu şıkkımı elerim. Pamukkale travertenleri, Çukurova. Bakalım Pamukkale ve Çukurova yine doğal çevredir. İkisi de doğal çevre olduğu için bu şıkkımı da elerim. C şıkkına bakıyorum. Ihlara Vadisi doğal çevre, Galata Kulesi yapay çevreye örnektir. O zaman doğru cevabım C. Evet, arkadan devam edelim.
7. sorumuz, hangi öğrenci doğal çevremizi korumamızla ilgili bir cümle söylememiştir? Evet, A şıkkı çevreye çöp atanları uyarmalıyız. Evet, doğru söylemiş. Ellerimizi sık sık yıkamalıyız. Evet, bu doğal çevreyle alakalı bir şey değil. Kişisel temizlikle alakalı bir cümle kurmuştur. Bunu söyleyemeyiz. C şıkkında çöpleri ayrıştırarak geri dönüşüm kutusuna atmalıyız. Bu da doğal çevremizi korunması ile ilgili bir cümle söylemiş. O zaman doğru cevabım B. Gelelim 8. sorumuza. 8 ve 9'u paragrafa göre cevaplayacağız. Aşağıdakilerden hangisi paragrafta geçen yapay ortamlardan biridir? Hafta sonu pikniğe gittik. Binaların arasından kurtulup orman havası almak hepimize iyi geldi. Göldeki kurbağaların seslerini uzun süre dinledik. Yapay ortam diyor. Bina nedir çocuklar? Yapay. Orman ve göl nedir? Doğal çevredir. O zaman cevabımız A. 9. soru. Yukarıdaki paragraftan hangi sonuç çıkarılabilir diyor. A şıkkı doğal ortamlar insanı mutlu eder. B. Binalarda yaşamak güzeldir. C. Gölde birçok canlı yaşar. Paragraftan çıkarabileceğimiz sonuç hangisidir çocuklar? Doğal ortamlar insanı mutlu eder. 10. sorumuz. Deve kuşu ve devenin hangi canlılık özellikleri farklılık gösterir? Boşaltım yapmaları, solunum yapmaları ve üreme şekilleri. Boşaltımları ve solunum yapmaları aynıdır ama üreme şekilleri olarak farklılık gösterir. Deve kuşları yumurta üzerinde kuluçkaya yatar, yumurtlayarak çoğalır ama develer doğurarak çoğalır. O yüzden üreme şekilleri farklılık gösterir. Cevabımız C. 11. sorumuz. Aşağıdakilerden hangisi arı ve çiçeğin ortak özelliklerinden değildir? Büyür ve gelişirler. Evet, doğru. Beslenirler. Doğru. Kendi besinlerini kendileri üretirler. Kendi besinlerini kendileri üretebilenler sadece bitkilerdi. Arılar değil. O yüzden bunlar birbirinin ortak özelliği değildir. Cevabımız C. Geldik son sorumuza. Tabloda çevre kirliliğine sebep olan varlıkları boyadığımızda hangi seçeneğe ulaşırız? Çöpler nedir çocuklar? Çevre kirliliğine sebep olur. O yüzden burayı boyarım. Kimyasal maddeler de çevre kirliliğine sebep olur. Onu da boyarım. Bitkiler olmaz. Hayvanlar olmaz. Pet şişeler evet. Piller evet. O zaman hangi şekil meydana geldi? A şıkkındaki şeklim meydana geldi. Evet çocuklar, bu videomuzda Canlılar Dünyasına Yolculuk ünitemizin sonuna geldik. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.